Değerli arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle İdecad programımızda koordinat kutusunu işleyeceğiz. Koordinat kutusu arkadaşlar, amacı ve kullanışı nedir diye soracak olursanız eğer, şöyle örnek verecek olursak, atıyorum siz bir fabrikada ölçü almaya gittiniz. Sizin bir yan tarafta bir binanız var. Binanızın bir referans yeri olacaktır. Yani referans alarak bir yerden başlamanız gerekiyordur. Bu referansa göre bu koordinatları, yani çizginizi oluşturdunuz. Daha sonra yapacağınız olan tasarımda koordinatlara göre X düzleminde, Y düzleminde ya da katlara bağlı, yüksekliğe bağlı da Z düzlemine göre parçalarınızı yerleştirebilirsiniz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şu askıları bir sileyim. Şu ortada görmüş olduğunuz gibi ufak bir daire var. Yani şu yaklaştığımızda sağ tarafa Y ve X düzleminin çakıştığı, yani tam olarak şu noktasıdır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi mouse'u bu noktaya tam yaklaştırdığımda görmüş olduğunuz gibi, hatta bir kolonla seçtiğimde arkadaşlar, koordinat kutusuna baktığımda her şeyin sıfır olduğunu görüyoruz. Yani bizim orijin noktamız dediğimiz yer burası arkadaşlar. Önemli bir yerde, çünkü iki boyutlu çizimlerde her zaman için bir başlangıç çizgimiz bizim orijin olmalı. Çünkü bildiğimiz bir sıfır noktası diye adlandırdığımız yer olması gerekiyor ki montajlarda ileriki seviyelerde kardeşim senin projen nereden başladı dediklerinde orijinden, yani sıfır noktasından başladı ya da ben orijin noktasını referans alarak işte X'de 500, Y'de 250 koordinatıyla başladım cevabını verebilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben kolonumu orijin noktasına tuttuğumda, yani noktaya kilitlediğimde X, Y, Z'nin sıfır olduğunu görüyoruz.
Burada X'i bahsettik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yataydaki çizgimizdi. Y'miz bizim dikeydeki çizgimizdi. Z de yüksekliğe bağlı olduğunu söyledik. Peki buradaki L harfi nedir arkadaşlar? L harfi parçanın orijine olan herhangi bir yerdeki mesela şuradaki olan uzaklığıdır. Yani şuradan şu şekilde hipotenüs uzunluğu belirtmektedir. A harfi ise bizim yataya olan ya da dikeye olan açımızdır arkadaşlar. Peki bu açı nasıl belirleniyor? Burası bizim sıfır noktamızdı. Program şu çizgiyi sıfır çizgisi olarak kabul etmekte. Sol tarafa götürdüğünüzde görmüş olduğunuz gibi açımız 0. Aşağıya doğru indiğimizde arkadaşlar 3, 5, 10, aşağı köşeye geldiğimizde 90, daha sonra sağ taraf 0 çizgisine geldiğimizde 180, yukarıya çıktığımızda 270 ve tekrar 0 olarak program algılıyor. Az çok matematikte de bildiğiniz gibi x, y'nin yani şu bölgenin artıya artı, eksiye artı, eksiye eksi, eksiye artı şeklinde olduğunu az çok görmüşüz ya da bir yerden görmüşüzdür, bunu duymuşuzdur arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi koordinat düzlemimiz bu şekilde çalışmakta. İşte buna diyebilirsiniz ki 50 santim yani orijin noktasında x'imiz bizim 50 santimde, yani şu noktadan şu noktanın yani kolonun merkezi şöyle daha rahat görebiliriz. 50 santim olmasını istiyorsunuz. Eksi 50. Ben buna artı dediğimde arkadaşlar diğer tarafa geçmesini isteriz. Şu an geçmediği için onu algılayamadık. Her neyse. Biz buradan işte y'ye de diyebiliriz ki bunu kilitleyip şunu açtığımızda 100 olacak şekilde bizi kolonumuzu oluştursun diyeceğiz arkadaşlar. Şöyle 100 yazdığımızda yukarıda bırakmış oluyor. Bir saniye. Görmüş olduğunuz gibi Y'de 100 santim alıp bizim istediğimiz noktada bırakmamızı sağlıyor. Buna göre açı uzunluk ya da açı verebilirsiniz arkadaşlar.
Koordinat kutumuz bu şekilde. Eğer bunu yanlışlıkla kapatırsanız arkadaşlar, görüntüler sekmesinde pencere adı altında görmüş olduğunuz gibi burada koordinat kutusunu göster dediğinizde tekrar önünüze alabilir. Gerekli olan yerlerde kullanabilirsiniz. Ben bunu genelde sağ alt köşede beni engellemeyecek şekilde orada bırakıyorum. Bu şekilde çalışmalarımı yapıyorum arkadaşlar. Koordinat kutusunun mantığını anlamış olduk. Ne işe yaradığını ve nasıl çalışacağını da anlamış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi akşamlar.